Ayşegül Örgü Hobi YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok trend olan örgü fular yapımını anlatacağım. Örgüme geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şimdi ben başladım şöyle. Ördüm, arttırma yerlerini tamamlayana kadar ördüm, eksiltmeye geçeceğim. Şimdi size nasıl başladığımı, nasıl ilerlediğimi anlatacağım. Ben elimde, bu da yine bir bebe ipi arkadaşlar. Şöyle yine bir bebe ipinden beraberce nasıl yapıldığını beraber örelim. Yani ben elimde olan ipleri değerlendirdim. Burada bebe ipi. İstediğiniz iple örebilirsiniz. Şiş numaram ise 3,5 numara. Şimdi 6 tane ilmek atarak başlıyoruz. Şişimde 2 tane ilmeğim oldu. 3, 4, 5, 6 tane ilmeğimi attım. Burayı bağlıyorum. Şimdi ilk 3 tane ilmeğimi düz örerek alıyorum. 1, 2, 3 tane ilmeğimi düz ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. Kalan 3 tane ilmeğimi örmeden sağ şişime geçirdim. Şimdi diğer sıraya geçtik. İlk ilmeğimi yine örerek alıyorum. İlk 3 tane ilmeğimizi örerek alıyoruz. 1, 2, 3 tane ilmeğimi örerek aldım. Yine ipi kendimden tarafa aldım. Son 3 ilmeği örmeden sağ şişime geçiriyorum. İkinci sıramızı ördük. Şimdi üçüncü sıraya geçtik. Yine ilk 3 ilmeğimi örerek alıyorum. 1, 2, 3. İpi kendimden tarafa alıyorum. 3 tane ilmeğimi ise örmeden sağ şişime geçiriyorum. Örgünün diğer yüzüne geçtik. İlk 3 ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpi kendimden tarafa aldım. 1, 2, 3 tane ilmeğimi örmeden sağ şişime geçirdim. Tekrar örgünün ön yüzüne geçtim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Pardon, örerek alıyoruz. Normalde ilk ilmeklerini örmeden alıyoruz ama bunda direkt örerek başlıyoruz. 3 tane ilmeğimi düz olarak ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. Son 3 ilmeğimi ise örmeden sağ şişime geçirdim. Tekrar örgünün ön yüzüne geçtik.
1, 2, 3 tane ilmeğimi düz olarak ördüm. İpi şöyle kendimizden tarafa alıyoruz. 3 tane ilmeği ise örmeden sağ şişime geçiriyorum. Şurada olduğu gibi. Burası örgünün ön yüzü. Yine ilk başta 3 ilmeğimi düz örüyorum. 1, 2, 3. İpi kendimden tarafa alıyorum. Son 3 ilmeğimi ise örmeden sağ şişime geçiriyorum. Şimdi tekrar ön yüze geçtik. İlmeklerimizi saydığımız zaman 1, 2, 3. Şimdi yani bu sıra 1, 2, 3, 4 olmuş. 6 sıra olana kadar bu şekilde örüyoruz. İlk 3 ilmeğimi örerek alıyorum. Son 3 ilmeği ipi ben kendimden tarafa alıp örmeden sağ şişime geçiriyorum. Tekrar 3 ilmeğimi düz örerek aldım. İpi kendimden tarafa aldım. 3 tane ilmeğimi örmeden sağ şişime geçirdim. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 son sıramızı örelim. 6. sıramızı da ilk 3 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Son 3 ilmeğimi örmeden sağ şişime geçiriyorum. 6 sıra bu işlemi yapmış olduk. Şimdi ise örgünün ön yüzünden arttırmalarımızı yapmaya başlayacağız. Arkadaşlar buraya benim gibi ilmek belirleyici takabilirsiniz. Çünkü arttırmaları hep örgünün ön yüzünden yapacağız. Şimdi arttırmayı nasıl yapalım? Yapıyoruz, ona da bakalım. Şimdi kenar ilmeğimi yine örerek aldım. Yani 3 tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Şimdi arttırma kısmına gelince bir tane ipimi ya şöyle ipi tığ şişimin üzerine atarak arttırma yaptım. İpi kendimden tarafa aldım. 3 tane ilmeğimi örmeden sağ şişime geçirdim. Örgümün diğer tarafına geçtim. 3 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bu arttırmış olduğumuz ilmeği de yine düz olarak örüyoruz. İpi kendimizden tarafa geçiriyoruz. 1, 2, 3 taneyi örmeden alıyoruz. Şimdi bir tane arttırma yaptıktan sonra hiçbir işlem yapmadan 8 sıra öreceğiz arkadaşlar.
Bu artık arttırdığımız ilmeği de düz olarak örüyorum. Son 3 ilmeğim kalınca ipi öne geçirip 1, 2, 3 taneyi örmeden sağ şişime geçiriyorum. İlk 3 ilmeği örüyoruz. Bu arttırmış olduğumuz ilmeği de örüyoruz. 3 ilmeğimiz kalınca ipi öne geçirip 3 taneyi örmeden sağ şişimize geçiriyoruz. Toplam 8 sıra olana kadar bu işlemi devam ediyoruz. Şimdi artık 4 tane düz, ipi kendimden tarafa aldım. 3 taneyi örmeden sağ şişime geçiriyorum. İlk başta 3 ilmeği düz örüyoruz. 1, 2, 3. Bir tane de arttırdığımız ilmek 4. İpi kendimden tarafa aldım. 3 tane ilmeği örmeden sağ şişime geçirdim. İlk 3 ilmeği düz olarak ördüm. Arttırdığım ilmeği de artık 4 ilmek düz örüyoruz. 3 ilmeğim kalınca ipimi kendimden tarafa geçirip örmeden sağ şişimi alıyorum. Arttırmamdan sonra 1, 2, 3 sıra olmuş. Dediğim gibi 8 sıra olana kadar bu şekilde öreceğiz arkadaşlar. Aslında yapımı çok kolay ve çok şık duran bir fular. Burada dikkat etmeniz gereken örgünün ön yüzünü bir şey şöyle bir ilmek belirleyici takarak kaybetmemiz, çünkü arttırmaları hep örgünün ön yüzünden yapacağız arkadaşlar. Arttırmalar da bu şekilde devam ediyor. Şişimde 24 tane ilmeğim olana kadar bu şekilde arttırma yapacağım. Daha sonra kesme işlemine geçeceğiz. Şimdi ben bir sıra daha nasıl arttırma yaptığımı göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5 sıra olmuş. İlk 4 ilmeğimi düz örüyorum arttırma yaptığım için. Son 3 ilmeğimi ipi kendimden taraf alıp örmeden sağ şişimi alıyorum. İlk 4 ilmeği düz olarak örüyoruz. İpi kendimden tarafa aldım. 3 tane ilmeği örmeden sağ şişime geçirdim. Yaptığımız işlem hep aynı. Bir arttırma yaptıktan sonra 8 sıra hiçbir işlem yapmadan örüyoruz.
İlk 4 ilmeği düz olarak ördüm. Son 3 ilmeği örmeden sağ şişime geçirdim. Şimdi sayalım kaç sıra olmuş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir sonraki sırada keseceğiz artık. Pardon, ikinci arttırmamızı yapacağız. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sıra olana kadar ördüm. Arttırdığımız ilmek belli zaten. Burası da benim örgümün ön yüzüydü. Dediğim gibi şu an hemen yakınımda bir ilmek belirleyici yok. Şu şekilde ilmek belirleyicinizi örgünüzün ön yüzüne takın. Şimdi ikinci sıra arttırmamızı yapalım. Kenarda 3 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. 3 ilmeğimden sonra hemen bir tane şöyle ipi şişimin üzerine dolayarak arttırma yaptım. Bir tane önceki sırada yaptığım arttırma ilmeğimi ördüm. 3 tane ilmeğim kaldı. İpi öne aldım. Örmeden sağ şişime geçtim. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Artık 5 tane ilmeği düz örüyoruz. Arttırma yaptığımız için. Bu arttırmamızı da yine şu şekilde düz olarak ördük. 3 tane ilmeğim kalınca ipi kendimden tarafa aldım. Üçünü örmeden sağ şişime aldım. Yine mesela ikinci arttırmayı yaptık ya, 8 sıra hiçbir işlem yapmadan öreceğiz arkadaşlar. Artık 5 tane ilmek düz örüyorum. 3 ilmeğim kalınca ipi kendimden tarafa alıp üçünü örmeden sağ şişime geçiriyorum. Yine 5 tane ilmeğimi düz. 1, 2, 3, 4, 5. 3 ilmeğim kaldı. Ön tarafa alıyorum ipi. Bu şekilde örmeden sağ şişime alıyorum. Arttırmamız bu şekilde arkadaşlar. Şimdi 8 sıra ördükten sonra yine 3 ilmeğimi düz örüp bir tane arttırma yapacağım. Diğer 2 tane arttırmış olduğum ilmeği örüp kalan 3 tane ilmeği örmeden sağ şişime alıp, yani bu şekilde şişinizde 24 ilmek olana kadar arttırmaya devam edeceksiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yani ilk arttırmamız 8 tane 8 sıra ördüm. Şimdi ikinci arttırmada da 8 tane örerek bu şekilde dediğim gibi 24 ilmek olana kadar arttırmamızı yapacağız. Arttırmaları hep başta yaptığımız için de şöyle bir görüntü olmuş olacak. Şimdi ben son arttırmamı, yani şişimde 24 tane ilmek olana kadar arttırdım. Son arttırmamı şurada yaptım. Yine 8 sıra ön ilmeklerimi olduğu gibi ördüm. Örgümün de ön yüzündeyim. Şöyle belirleyicimi taktım. Şimdi ise kesme işlemine geçelim beraber. 3 tane ilmeğimi düz olarak ördüm. 3 ilmeğimden sonra şimdi keserken de sıradaki 2 ilmeğin ikisini birlikte düz olarak ördüm ve kestim. Şimdi sıra sonunda 3 tane ilmeğim kalana kadar ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Şimdi birinci sıra kesmemizi yaptık ya, yine 8 sıra hiçbir işlem yapmadan öreceğiz. 8 sıranın sonunda ise ikinci kesme işlemimizi beraberce yapacağız. Yani anlatımı o kadar kolay, yapımı da kolay. 3 tane ilmeğim kaldı. İpimi kendimden tarafa aldım. Üçünü örmeden sağ şişime geçirdim. Şimdi örgümün diğer tarafındayım. Kenarda 3 ilmeğim kalana kadar düz olarak örüyorum. Şimdi ben ikinci sırayı örüyorum. Dediğim gibi toplam 8 sıra olana kadar bu şekilde örelim. Daha sonra ikinci kesme işlemimizi de sizlerle paylaşayım. Arttırmamız o şekilde, kesmemiz de yani aynı. Birinde ilmekleri arttırdık, birinde de ilmekleri keserek gidiyoruz. İpi kendimden tarafa aldım. 1, 2, 3 tane ilmeği örmeden sağ şişime geçirdim. Şimdi ben 8 sıra tamamlayıp geliyorum. Daha sonra ikinci sıra kesmemizi beraber yapalım. İlk kesme işlemimizi beraber yapmıştık arkadaşlar. İlk kesme işleminden sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sıra hiçbir işlem yapmadan ördüm. Şimdi ikinci sıra kesme işlemimizi yine beraber yapalım. Yine örgünün ön yüzündeyim. Şöyle ilmek belirleyici taktığım yer örgümün ön yüzü. Kenarda 3 tane ilmeğimi örerek alıyorum. 3 ilmeğimden sonra sırasına gelen 2 ilmeğin ikisini birlikte düz örerek kestim. Yine aynı şekilde örmeye devam ediyorum. Yine bu ikinci sıra kesme işlemimizi yaptık ya. 8 sıra hiçbir işlem yapmadan öreceğiz ilmeklerimizi. 8 sıranın sonunda 3.
Kesme işlemimizi yapacağız. Nasıl başlarken 8 sırada bir arttırma yaptıysak kesme işleminde aynı şekilde 8 sırada bir keserek şişimde 6 ilmeğim kalana kadar bu kesme işlemine devam edelim arkadaşlar. Ben de kamera arkasında 6 tane ilmeğim kalana kadar kesme işlemimi tamamlıyorum. Daha sonra aynı şekilde burayı da biraz örüp kalan 6 tane ilmeğimizi de hepsini birden keserek örgü fularımızı tamamlamış olacağız. Şimdi dediğim gibi kesme işlemlerimi kamera arkasında yapıp geliyorum. Zaten ikinci sırada kesme işlemini sizlerle beraber yaptık. Şişimde 7 tane ilmeğim kalana kadar eksiltmelerimi yaptım arkadaşlar. Şöyle arttırmalarımı yaptığım gibi eksiltmelerimi de yaptım. Şimdi şişimde 6 ilmek kalması gerekiyor ya, son ilmeği de nasıl kestiğimi sizlerle beraber yapalım. Kenarda 1, 2 tane ilmeğimi düz örerek aldım. Şimdi 3. ilmeğimle bu son ortadaki 2 ilmeğin ikisini birlikte düz örerek kestim. Sonuncunun da kesme işlemini bu şekilde yapıyoruz. İpimi öne aldım. 3 tane ilmeğimi örmeden sağ şişime geçirdim. Şimdi ise 6 sıra ilk başladığımızda yaptığımız gibi ilk 3 ilmeği düz örüyorum. Son 3 ilmeği örmeden sağ şişime geçiriyorum. Başlarken de 6 sıra örmüştük bu şekilde. Yine aynı işlemi yaparak örgü, atkı da diyebilirsiniz. Minik atkı ya da fular da diyebilirsiniz. Yani yapımı çok kolay ve çok şık duran bir örgü fuları arkadaşlar. Son kalan 6 tane ilmeğimi 6 sıra olana kadar öreceğim. Daha sonra da ilmeklerimizi keseceğiz. Ben elimde bulunan iple ördüm. İsterseniz farklı iplerle de örebilirsiniz. İp de az gidiyor.
Ay yanlış ipi çektim. Yanlış şişi çektim. Kaç sıra olmuş? 1, 2, 3, 4. sıram. 1, 2, 3, 4. Son sıramı örüp artık örgünün ön yüzünden ilmeklerimi keseceğim. Örgümüzün ön yüzüne geçtik. Şimdi şöyle <coughs> çok özür dilerim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. sıra ön yüzde ilmeklerimizin hepsini keseceğiz arkadaşlar. Sıradaki ilmeğimi yine örerek aldım. Sağ şişimdeki ilmeğimi sol şişime taktım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini birlikte örerek aldım. Sağ şişimdeki ilmeğimi sol şişime taktım. İki ilmeği birlikte örerek aldım. Sağ şişimdeki ilmeğimi sol şişime taktım. İki ilmeği birlikte örerek aldım. Bu şekilde 6 tane ilmeğimizi de kestik. Şöyle buraya bir tane sık iğne yapalım ve ipimizi keselim. Örgü fularımızı bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Hemen tığ yardımıyla bu iplerimizi de saklayalım. İlmeklerin içinden yürüterek.
Şöyle aralardan yürüterek ipimizi sakladık. Fazla ipimi de kesiyorum. Şöyle tamamlamış olduk. Aynı şekilde bu tarafı da ipi saklayalım. İçeriden yürüterek ipimi sakladım. Burada da hemen fazla ipimi kestim. Artık ilmek belirleyicimi de çıkarayım. Ve örgü fularımızı tamamlamış olduk. Şöyle bunu da şöyle katlayınca kruvasan görünümü oluyor. Şu şekilde. Çok güzel bir görüntüsü oldu arkadaşlar. Yapımı da oldukça kolay. Hemen ölçüsünü de sizlerle paylaşayım. Şöyle yarısını ölçtüğüm zaman 60 santim. Eğer işte ikiye katladığım için 120 santim uzunluğunda olmuş. İp de yani yarım ip bile gitmedi arkadaşlar. Yapımı oldukça kolay. Çok güzel bir örgü fular beraber örmüş olduk. Aynı taraftan arttırma yaptığımız için ve aynı taraftan kesme yaptığımız için bu şekilde duruyor arkadaşlar. Yapımı oldukça kolay. Yani bir günde bile örebilirsiniz bunu ve kombinlerinize şıklık katabilirsiniz. Katlayınca da şu şekilde duruyor. Gayet güzel. İsterseniz burayı daha fazla yani enini daha fazla örebilirsiniz. Biz 24 arttırma yapmıştık. 30 arttırma yaparak daha büyük bir atkı da olur o zaman elde edebilirsiniz. Yapımı bu şekildeydi arkadaşlar. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Bu tarz videoların gelmesini, devamının gelmesini isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Dediğim gibi inşallah faydalı bir video olmuştur. Yeni örgü videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın, hoşça kalın.